Oriental poison. Oriental poison.
Mine Kings herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Survival King'in 4. bölümüyle karşınızdayım. Bugün bir dakika, ilk kameraya geçelim. Bugün şurada görmüş olduğunuz şeyden anlayacağınız gibi otomatik fırın sistemi yapacağız. Ben onu başka bir kanalda gördüm. Burada yapacağım. Güzel bir şey. Malzemeleri bölümden önce hazırladım. Şurada da hala pişmiş olan taşlar var. Neyse, hemen başlayalım, çok uzatmadan, lafı uzatmadan. Şimdi malzeme olarak 2 tane normal chest, bir tane tuzaklı chest, 4 tane hopper olması gerekiyor. Aynen 4 tane huni, bir tane fırın, 3 tane de dispenser lazım bize. Bunları ben bölümden önce hazırladım. Bakalım bir eksik bir şey var mı? Yok galiba, dispenserları almamışım. Şurada olacaktı. Ne olur ne olmaz diye 5 tane yaptım. Neyse. Hemen şuraya bir ortaya tuzak chest koydum. Anlayacağınız gibi zaten şurası kırmızı. İki yanına da normal chest koydum. Neyse şimdi öncelikle dispenserlarımızı alıyoruz. Nerede dispenserlar? Burada. Tam şunun altı neresi oluyor? Şu üçüncü chest'in tam altına koyuyoruz. 3 tane. Tamam. Şimdi bunu da bir de hopper'la bağlayacağız. Fakat hopper'ları yapmayı unutmuşum galiba. <laughs> Yapacağım diye 2 saattir uğraşıyordum. Ha, şuradan yapalım. Yapmayı unutmuşum, neyse. Şuradan eğilerek üstüne koyacağız. Onu bir dakika. Aynen. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yer çok derin olmuş. Bunu buraya koymayacağız, bir dakika. O direkt dispenserlara bağlı olacak. Şuraya kıralım bir tanesini. Şurada yanımda toprak varsa çok iyi olur. Aynen var. Aynen alayım. Şuraya bir metre daha yükselteceğiz. İş göreceğim alanı düzeltsem yeterli zaten. Tamam, buralar önemli diye burayı bölümden sonra düzeltiriz. Buraları koyuyoruz. Ondan sonra ben yukarı çıkayım. Hemen hızlıca yapayım. Ha, tamam. 3 tane dispenser'ı sağ tarafa birleştirdik. Ondan sonra şuraya en altı, bir dakika aşağı inmem gerekiyor. Heh. Şuraya eğilip en alta bir tane huni bağlıyoruz. Huni'yi dispenser'a bağladık en alttaki. Bunun üstüne bir tane fırın koyuyoruz.
Şimdi tekrar yukarı çıkacağım. Hatta çıkmadan önce şunu da yapalım. Bu fırının yanına da bir tane daha huni bağlıyoruz fırına. Huni fırına bağlamalı. Ondan sonra yukarı çıkalım. Şimdi yukarı çıktık, ne yapacağız şimdi? Hızlıca yapalım. Şimdi ben bunu aşağıdaki huniye bağlayacağım. Bunu da aşağıdaki fırına bağlayacağım. Sonra şimdi sistemin ilk partı tamamlandı. Yani şimdi en dikkat etmemiz gereken yerlere geldik şimdi. Şimdi burada ne yapıyoruz? Yanımıza önce bir redstone alalım. Bir de redstone torch alalım. Tekrar bir kontrol edeyim ben yine de yanlış bir hata yapmayayım. Not almıştım. Arkadan başlayalım. Tamam. Tam şuraya bir tane redstone torch koyuyorsunuz. Ondan sonra blok var mı yanımda? 49 tane stone var, olur. Stone'larla yapalım neyse. Şuraya bir dakika. Emin olmaya çalışıyorum şu an. Tamam. Böyle yapıyoruz. Ondan sonra şuraya bir tane daha koyuyoruz. Şuraya da bir tane daha koyuyoruz. Fakat çok mu şey oldu? Aynen yere çarpıyor bu sefer. Oraya bir çözüm bulacağız artık ama neyse. Orası çok sıkıntı değil aslında. Şurada da bir tane var. Ondan sonra şuraya da koyacağız. Zaten bunlar arada duvar görevi görüyor. Çok da önemli değil orası. Şuraya da iki tane, şuraya bir tane. Şuraya da bir tane. Şimdi dispenser'ın olduğu yere en başa bir tane redstone. Sonra repeater'larımı yanıma aldım mı? Redstone repeater'larımı almışım. Tamam. Şu tarafa doğru, ileri doğru bakacak şekilde ayarlıyoruz. Ondan sonra şuraya da yaptık. Buraya da yaptık. Hatta şuraya da yapacağız ama bir dakika. Hemen şu sağ tarafımı kazayım. Tamam. Şuraya da kazacağız. Şöyle. Bu da ileri bakacak. Şimdi tamam. Buraya da kapadık. Tamamdır. Şimdi buralara da eksik olan yerlere de koyalım. Sanki bir de hayır bir dakika. Şurayı kazalım ya. Oo. Yukarı açıldı, kazmayalım. <laughs> Sıkıntı çıkabilir çünkü orada. Şuraya da bir tane yaptık mı? Araya da bir tane paradan koyacağız. Tamamdır. Sistemimiz çalışıyor. Bu kadar basit aslında sistem. Şimdi benim yukarı çıkmam gerekiyor. <laughs> Biraz zor olacak ama. Artık buradan dışarı çıkacağım.
Yanlış yeri kırdık galiba. Aynen. Neyse, sıkıntı değil, hemen şurayı kapayalım. Şimdi şuradan bir çıkayım. İnşallah saldırmazlar. Haydi bismillah. Tamam, hazır kimse yokken içeri girelim. Aynen. Birisi var mı burada? Yok, tamam. Yani sistem gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi hemen oralara da kapayalım. Şöyle evinizin içinde ve istediğiniz herhangi bir yerde kullanabilirsiniz bunu zaten. Çok güzel. Hem yer kaplamıyor hem hızlı. Sadece malzemeleri koyuyorsunuz, kendi kendine işini yapıyor. Hem de göze hitap eden bir şey yani. Çok da bir göze batan bir şey yok yani. Çok küçük bir şey. Zaten ben şunları kıracağım. Bu fırınların yerine bunu kullanacağım artık. Artık bunları kıralım. Hatta şimdi yayında kıralım direkt. Çünkü bunlar güzel durmuyor, estetik durmuyor yani evin içinde. Hoş durmuyor. Ben beğenmiyorum öyle. Çok yer kaplıyorlar. Şunları da alabildiğimizi alalım. Şimdi geldik şeye. Tabelam var mı benim? Yok. Sıkıntı değil, hemen şey yapalım. Crafting koyalım şuraya. Tahtam da yok. <laughs> O sıkıntı ama. Bir tane tabela var. 14 odun varmış şurada. Şunları alalım. Artık bir arada odun toplamaya çıkalım ya. Neyse. Tabela nasıl yapılıyor? Şimdi unuttum, dur. Stick yapalım biraz. Şuradan. 2 tane daha. Tamamdır. 3 tane yeterli bana. Hatta 7 tane yapmışım. <laughs> Neyse. Şimdi ilk birincisine ham madde konulacak. Birincisine ham madde koyacağız. İkincisine ne konulacak? İkincisine koyulacak şey ısınacak olan madde. Yani yiyecek veya maden buraya konulacak. Yiyecekler ve madenler buraya konulacak. Buraya da burası sonuç kısmı. En son elde edeceğiniz ürün buradan çıkacak. Şimdi nasıl çalışıyor hemen gösterelim. Elimde hemen kömür var mı? Kömürleri alayım.
Şey nerede? Isıtacak olan neyse, et alalım. Yani et de iyi bir örnek. Etleri ortaya koydum. Gördüğünüz gibi kendi kendine çekiyor. Buraya da kömürü koydum. Burada da otomatik olarak çekiyor. En sonunda buraya gelecek. Sonuç kısmına bakalım biz. Şimdi şu anda fırında olmaları gerekiyor. Birazdan kontrollerimi yapacağım. Belki bir hata yapmış olabiliriz. Evet. Şuradan ben bir kırıp bakayım. Sonuca gelmedi çünkü. Sıkıntı olmasın. Şöyle bir düzleyeyim önümü. Artık şurayı buralardan gitmiş. Sonuca niye gelmedi onu anlamadım şimdi. Bir dakika. Bir dakika, sistemi durduracağım. Bakayım. Ha, daha yeni ısınmış. Tamam. Sistemde sıkıntı yok. Daha yeni bitti işi. Şimdi dropper'ların buraya atması gerekiyor. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Bakalım ne kadar bekleyeceğiz. Sistem sanki biraz hızlı oldu. Biraz sanki yavaşlatılması gerekiyor diye hatırlıyorum ben ama. Son kısımda sıkıntı var galiba. Sistemi bir durduracağım şimdi. Hemen bir tekrar kontrol edelim. Drop burada. Burada da var. Yan tarafı da kıralım. Şuradan gireceğim şimdi. Işık gelince falan. Buraya düşmüş ama neden? Yiyeceklerin ne işi var burada? Şimdi bir dakika, bir dakika. Buraya kum atalım peki. Bunlar nereye gidecek? Sistemi tekrar düzelteyim bir dakika.
Dropper'ı herhalde ters koymuşuz. Anladığım kadarıyla, çünkü camlar bana geliyor. Aynen, yine geldi. Dropper demişim, pardon. Dispenser'ları fırlatıcıları yanlış koyduk herhalde. Ben bir dakika bakıp geliyorum hemen tekrar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Daha demin baktım, tekrar video izledim. Meğerse şunları 2 saniye geciktirme yapıyormuşuz. Bir de başka da bir şey yok zaten. Aynen. Sadece 2 saniye daha gecikme verdim. Tek yaptığım şey bu. Şimdi sıkıntısız bir şekilde çalışıyor işte. Yavaş yavaş oluyor zaten. Tek fırında çalıştığı için sistem. Siz de kendiniz böyle sistemler yapabilirsiniz. Buna benzer böyle sistemler istiyorsanız veya buna benzer bölümler çekmemi istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla Survival King videosu gelmesini istiyorsanız da yorumda belirtin. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dur dur, ön kameraya geçeyim. Hoşça kalın. Bay bay. Gençler bir de daha demin videodan çıktım ama şunu belirtmeyi de unuttum. Ayrıca daha demin dispenser demişim yanlışlıkla. Şimdi videoyu incelerken baktım. Onu değiştiriyorum. Onun yerine dropper koyacaksınız. Tekrar ediyorum, dropper koyacaksınız. Yani bırakıcı koyacaksınız. Şuradan da dropper'ın ne olduğunu göstereyim. Nasıl yapıldı da elimde malzemeleri hazırladım. Dropper 7 tane taş, bir tane de kızıl taş yapılıyor. Ben daha demin yanlışlıkla dispenser'la göstermişim. Meğerse onlar dropper olacakmış. Daha demin onu düzelttim. Söylemeyi unuttum. Öyle çıktım. Kusura bakmayın. Tekrar görüşmek üzere. Başka videolarda görüşmek üzere. Bir türlü de çıkamadım ya. Ne koyayım ya. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.